Bitkilerin dostu.
Efendim?
Doğal bir diş macunu yapabilir misin? Hem yenilebilir hem dişleri koruyan.
Yaparım. Hadi gel. Gel gel. Bize lazım olan malzemeler dağ keki. Diş eti çekilmelerinde dünyadaki bir numaralı bitki. İkinci sırada nane yağı var. Nane yağı ağzın ferahlamasını sağlıyor. Mide için çok çok iyi. Keten tohumu yağı ağız kokusu için mükemmel. Hindistan cevizi yağı dişleri parlatmakta, aynı zamanda tartarları yok edici. Ve burada huş ağacı şekeri var. Ağız içindeki bakterileri yok edici özelliği var. Bir tatlı kaşığı keki grinderden geçirmemiz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı ksilitol yani huş ağacı şekeri de o da grinderden geçecek. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Bir kaşık keten tohumu yağı. 5 damla nane yağı %100. Dişleri daha çok parlatmak isteyen bir miktar da karbonat koyabilir. Keten tohumu yağını biraz fazla kaçırdık. Siz daha az koyun. Kıvamı böyle oldu. Diş macunumuz hazır. Şimdi dişlerimizi bununla fırçalayabiliriz. Ayrıca çocuklar bu lezzeti çok sevecekler. Rahatlıkla çocuklara verilebilir. Mide rahatsızlıklarına da çok çok iyi. Çok da lezzetli.